Kim demiş çizgi diziler ağlatmaz diye? Çocukluğunda yolu çizgi dizi dünyasıyla kesişmiş herkes bir bölümde muhakkak duygulanmıştır. Yetişkinler ya da çocuklar için yapılmış olsun fark etmez. Bazı bölümler izleyenleri gerçekten sarsabiliyor. Özellikle de izleyen kişi o çizgi dizi karakteriyle bir bağ kurmuşsa.
You guys, I think I think Brian's trying to say something.
You... You've given me a wonderful life.
Elbette onlarca, hatta zorlasak yüzlerce üzücü ana denk gelmişizdir. Fakat bu videoda yalnızca final bölümlerine odaklanacağız. Final bölümleri, bize soracak olursanız ilk bölüm kadar önemli. Pilotta dizinin ilk izlenimi kafanızda oluşuyor, finalde de son. Bu listeyi hazırlarken oldukça seçici olmaya çalıştık. Bazı diziler var ki genel anlamda çok dramatik ve duygu dolu işlense bile finalleri o kadar da üzücü olmadığından onları es geçtik. beş. Adventure Time. Çoğu çizgi dizi finali gibi oldukça macera dolu bir bölümdü. Büyük Sakız Savaşı'nın sonuna gelinmiştir artık. Diğer Adventure Time bölümlerine nazaran daha uzun ve daha yoğun bir bölümdü doğrusu. Bölümün duygusal ve üzücü olmasının nedeni en sonda müzik deliği şarkı söylerken birçok karakterin neler yaptığını gösteren bir montaj çıkıyor olması karşımıza. Ayrıca burada Türkiye versiyonuna özel bir müzik de hazırlamışlar. Ve bu çok hoş.
Duymak ister misin?
Tabii.
Evet. <clears throat> Haydi benimle gel.
Adventure Time'ı yakından takip edenler bu montajı izlerken eminiz ki duygulanmış ve ne çizgi diziydi be diyerek üzülmüştür. dört. Avatar Son Hava Bükücü. Bu büyük savaş nihayet sona erer. Yüzyıllardır süren savaş dünyayı yaralı ve bölünmüş bir hale getirmiştir. Ama iyiye gideceğine eminiz. Bölümün bize verdiği tek şey duygusallık değil elbette. Daha çok aksiyon veriyor. Aang gibi bir hava bükücünün son bölümde oturup çay içmesini bekleyemeyiz, değil mi? İnanılmaz bir aksiyon sunuluyor. Savaşın sonuçlanıyor olması ve genel olarak Avatar serüveninin sonuna geliyor olmamız insanı dram çukuruna sürüklüyor. Ayrıca Aang ve Katara ilişkisinin de belirli bir noktaya geldiğini görmek duygulandırıcı. Genel anlamıyla savaşın son bulması ve iyilerin kazanması mutlu edici. Ama bu duygusal olmadığı anlamına gelmez. üç. Esrarengiz Kasaba.
Macera sona eriyor. Esrarengiz Kasaba ikinci sezonda ilk sezondaki enerjisinin üzerine bayağı bir koymuştu. Özellikle sondaki Tuhaflıklar Kıyameti üçlemesi bu enerjiyi zirvelere taşımıştı ve artık Esrarengiz Kasaba aklımızdan silinemez bir konuma yükselmişti. Bu enerjinin ardından bizimkiler kazanmıştı. Hanımlar baylar, dürüst olalım. Bu bölüm bizi ağlatmadı. Ama maceranın gözümüzün önünde sona ermesi sarsıcıydı.
Glad to be rid of you.
We'll miss you too, Uncle Stan.
Dipper ve Mabel amcalarına onu özleyeceklerini söyleyerek sarılırlar. Hazır olmamalarına rağmen otobüse binerler ve duygusal bir an yaşanır. Dipper ilk bölümde yaptığı gibi iç sesiyle gizemlerden bahseder. O sırada ekranda bu iki sezonluk maceranın önemli karakterleri belirir ve bu durum dizinin artık son bulduğu gerçeğiyle kesişince hüzünlenmemek elde değil.
Hey, şu eski video oyunları hala rafta mıdır dersin?
Regular Show iki.
Evet, eski kartların hatırına bakmalıyız.
Oo!
Daimi epik son savaş olarak geçen bölümlerin bütünü Regular Show'un finali babındaydı. İlk kısımda savaş başlıyor, ikincide devam ediyor ve son bölümde de dramatik bir şekilde evren kurtuluyordu. Regular Show'un bu listenin ikinci sırasında olmasının önemli sebeplerinden biri de son bölümün aşırı derecede nostaljik olması. Bölüm dizinin ilk sahnesiyle başlıyor. Yani karakterimiz bir çeşit dejavu yaşıyor. İlerleyen dakikalarda da bu nostalji biz izleyenlere hizmet ediyor adeta.
Evrenin son partisi. Woohoo!
Bebek ördekler birleşin.
Pops ve Anti-Pops savaşı sonuç veriyor vermesine ama bu bir bedele mal oluyor tabii. Pops'ın ölümüne. Bölümdeki bir diğer dramatik noktaysa Mordecai ve Rigby'nin parkta altı yıl birlikte çalıştıktan sonra yollarını ayırıyor olmaları. Sarılırlar ve yeni yuvalarına giderler. Mordecai soyut resimler yapan bir sanatçı olmuş. Artık bıyıklı bir şekilde daha yaşlı olan Rigby ise iki genç kızından birine yeni evinde nasıl video oyunları oynayacağını öğretir. Bu tembel ikilinin böylesine aklı başında bir hale dönüşmesi gerçekten gurur verici ve duygulandırıcı. Bahsedilmesi gerekenler. BoJack Horseman.
That's like a three D one!
BoJack Horseman'ın sondan bir önceki bölümü final olabilirdi. Klasik depresif Hollywood yıldızı ölümü. Ama öyle olmadı. BoJack'in sonunda havuzda keşfedildiğini, hastanede iyileştiğini, yargılandığını, hapis cezasına çarptırıldığını ve ardından Prenses Coraline'ın düğününe katılmak için bir gecelik serbest bırakıldığını açıklayan bir bölümdü final bölümü.
BoJack!
Yani BoJack Horseman gibi sert mizaçlı bir yapımın daha çarpıcı bir sonla bitmesini beklerdik. O yüzden de bunu bahsedilmesi gerekenlere koyuyoruz. bir. Samurai Jack.
Tarihin en epik çizgi dizisi. Bu esere tanıklık ettiğimiz için çok şanslıyız. Serüvenine iki binlerin başında başlayıp bir süre devam etti. Sonra ara vererek beşinci yani son sezonun istek skalasını iyice yükselttiler. Artık herkes hikayenin sonunu bilmek istiyordu. Bir süre sonra da çıka geldi. Anlaşılan bu sefer yetişkinlere odaklanmak istiyorlardı. Ve gerçekten de son sezondaki hikayenin ağırlığına bakacak olursak bunu başardılar. Son bölümde samurayımız uzun süredir hedeflediği şeye ulaşıp Aku'yu alt etti. Bu efsanevi epikliği asla unutamayacağız. Kutlamalar, heyecanlı aktiviteler yapılıyordu. Tam da bölümü bitirmek için ideal zamandı. Mutlu bir sonla. Ancak öyle yapmamaya karar verdiler ve Samuray Jack'in sevdiceği eşin ölümünü izledik.
What's wrong?
Without Aku, I would have never existed.
No.
Jack'in bu hali hepimizi üzmüştü. Ama birkaç dakika sonra karşımıza çıkan depresif hali daha da üzdü. Ulu Samuray bu hale düşecek biri miydi? Ağır depresyon, çok ağır. Neyse ki en sonda eşi hatırlatacak bir uğur böceği gördü ve içi az da olsa umutla doldu. Son anlar kalbimizi biraz yumuşatsa bile drama azalttığını söyleyemeyiz. Tüm bu çizgi dizi bölümleri arasından en dokunaklısı hangisiydi? Sol tarafta Samurai Jack hayranlarının sevebileceği bir video duruyor. Sağ tarafta ise çizgi dizi videolarının bulunduğu bir oynatma listesi var. Şimdilik görüşmek üzere.
Come with me.